Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler e, bugün bir sürpriz canlımız olacak. Son dakika bir karar verdik. Hatta böyle aslında canlı için değil de bir sohbet edelim diye, değil mi İrfan? Gelsene oğlum.
Aynen aynen.
Şimdi gel. Abiler şimdi size e, bugün bazı kuşlar çıkartacağız ama nasıl çıkartacağız onu da söyleyeyim. Geçen İrfan kardeşim kupaya bir kuş uçurdu. Kaç tane yaptıydı dayı?
yirmi sekiz tane yaptı.
yirmi sekiz tane yaptı.
yirmi sekiz tane yaptı.
Çizelgeleri var.
Sertifikası hepsi. E,
Hepsi var. İnişinden kalkışına kadar o kuşumuzu uçurmak.
İzleyenlerin resimlerine kadar hepsi var full.
Heh. Yani biz ne diyorsak o. Yani bugün size bazı kuşlar, uçan kuşlardan bahsediyorum. Yani uçan hazır kuşlardan. Size şunu diyeceğiz abi. Bunu alacağınız, uçuracağınız mal bunu yapıyor. Yapmazsanız kuşu bize gönderiyorsunuz.
Aynen öyle. Daha geçen hafta hangi gün uçurduk?
Doğru mu?
Çarşamba uçurduk zaten aynen.
Heh. Öyle yapacağız. Şimdi kuşları da yine tanıtacağım. Şöyle bir dur. Bir dakika. Masaya çıkardıydık biliyorsunuz şu kuşlarımızı. Şöyle bir çek Koray şunları. Şu kuşlarımızı, ekelerimizi masaya da çıkardıydık. Abi eke dişimizi sahiplendirdik. Dur. Tamam neyse girsinler. Eke dişimizi sahiplendirdik. Bana dur. Eke dişimizi sahiplendirdik. Ee, erkek fazla olduğu için erkeğe tekrardan masaya atacağım. Ekeği de atacağım. Abi masada vuracak, fiyatını alacak. Buradan üç kuş daha aldı. Onları da çıkartacağız. Geçmek isteyen varsa geçecek abi. Sıkıntı yok. Anlaşmamız o şekilde. Erkek boşa çıkıyor. Altlarından kuş uçurdum. Erkeğe uçurmak isteyen abi, uçurmak diyorum. Erkeğe e, kuşuna girmek isteyen abi kardeş alıp girebilir abi. Benim en büyük erkeklerimden. Şimdi burayı bir durdur. Abi dediğimiz gibi bugün şey yoktu böyle bir hani sohbet edelim. Arayı da çok soğutmayalım diye bir mezat yapacağız. Gel buraya baba. Şu uçurduğum, dün videolarını çektiğim, bunu da abimiz sahiplendi abi. Şu kuşu şunu dedim size. Alın uçurun dedim. Doğandan dolayı bir psikoloji bozulduydu abi, öyle söyleyeyim. Uçurursanız başlar dedim. Ben dört gün uçurdum. Başladık, başlattım abi. Videolarını da çektim. İsteyene de kapıda da salardık. Abimiz burada bu kuşumuzu sahiplendi. Bunu da eke dişi alan abim sahiplendi abi. Hazır. Şöyle söyleyeyim. Yeminle konuşayım. otuz tane şuraya on beş metre yirmi beş metre giriyor abi. Güle güle beslesin. Tüyünce hayır olsun. Abi masada farklı bir fiyat gelirse tabi. Onu öyle konuştuk yani. Şimdi abi şu da geçen bir Doğan'a bir kuş kaptırdıydım. Hatırlıyor musunuz? Burada çok canım sıkıldıydı. Bu kuşun birebir bir yuva ufağı, taklayı falan daha dönmedi. Ee, taklayı falan dönmedi. Bunlar benim göz bebeğim dediğim tayfa. Abi bu kuşu da o abimize akşam çıkartacağız onu da. Şimdi şöyle yapalım.
Abi bu kirli erkeğe ben araba kuyruğa normalde eşlediydim. Şimdi onu da göstereyim ben size. Yani yanına attıydım. Allah var, benim kuşlarımda böyle şamata mamata bu kuş biraz rahat gidiyordu. Ee, ondan dolayı bir kırayım dedim. İki kere de doğan tuttuydu. Abi bu kuş üçüncü dördüncü taklayı çevirirse elli metre. İkinci taklada yirmi metre, yirmi beş metre. Üçü çevirirse kırk metre. Dört elli metre. Bunu ben kendim uçurdum. Videolarını da çektim. Yalana gerek yok abi. Kuşu da kestik. Hata yaptık. Keşke kesmeseydik. Ben eşe atacağım diye e, Arap'a bir kırayım diye dedim de abi beni biliyorsunuz. Ben öyle fazla kuşumun içine kuş giremiyorum. Niye giremiyorum? Ben de bilmiyorum. Yarsıyorum. Çok yarsıyorum. Bir tarafı benim kendi kuşum. Hani tekrar bir kırayım dedim de içim almıyor baba la. Ya alışmışım ya bunlara. İçim almıyor. Şimdi mezat olsun diye bunları çıkar diyorum. Şu kuş. Bunu da masaya çıkarttım. Alın uçurun dedim. Hiçbir abi kardeş uçurmadı. Bugün mezat yapmayacak olsaydım bu kuşun yarın videolarını ben size YouTube'a yükleyecektim. Şimdi bu kuş ne yapıyor? Bugün ne yaptı? Misafirlerimiz de vardı burada. Oturduk bak. Sandalyeleri getirdin mi orada? Duruyor mu?
Yok, orada duruyor.
Tamam. Bugün oturduk. Ben şu kuşu kaldırdım abi. Bak beni iyi dinleyin. Bu kuşu kaldırdım. Kuş buraya iki metreye, üç metreye, dört metreye girdiği zaman yedi takla, altı takla, beş takla, eğer yirmi beş tanenin altı on beş metre ile yirmi beş metrenin altı yaparsa kuşu bana gönderin. Buna şahit olmak isteyen varsa gelsin sabah kuşu salayım abi. Daha diyebileceğimiz bir şey var mı?
E, şeffaf bu yani.
Sabah salayım. Onu da çıkaralım. Bunu alan olmazsa zaten yarın kanala bu kuşun videosunu çekeceğim. Bunu da çıkarttım zamanında, alın dedim. Almadınız. Kirlinin yuva kardeşi. Daha kuş rahatlayacak. Dört gündür uçuruyorum. Yemin ediyorum size. Şuraya giriyor lap lap. yedi takla, sekiz takla, on iki metre, on beş metre, yirmi metre. Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir dört beş gün, altı gün daha uçacak. Çok hırslı bir kuş. Gel baba. Son iki yavrum. Ben uçuracağım normalde. Vallahi verecek bir tane yavrum yok. elli tane adam istedi. Çek. Kendileri böyle kalktıkları zaman takla dönmeye falan başladılar. Büyüt şöyle kuşları. İki tane size yavru. Dirseğinde yazar Volkan Güngör diye. Yani şöyle kişlediğiniz zaman uçar pozisyona geldi. Döndür şimdi bana dayı.
Mezat olsun diye bunları da çıkartalım abi. İsteyen abi kardeş varsa biz sohbet amaçlı açıyoruz. Hani böyle kendi beslediğimiz, kendi uçurduğumuz kuşlarla bunları da çıkartırız abi. Başka da kuşumuz yok. Geçen masaya bir eke çıkarttım. Alın uçurun dedim. Doğandan dolayı sinirlendiydim. Ekeyi dün kaldırdım, bugün kaldırdım. Bana bir on gün müsaade verin, size bir dumanlı kirli eke salacağım.
Aynen.
Eke. Vallahi geliyor, tabanı bir çakıyor.
Biliyorum ya, o kuşu biliyorum.
Size bir eke salacağım. O kuşu da almadınız. Ben uçururum abi sizin almadıklarınızı. Sıkıntı yok. Uçuruyorum, öyle satıyorum. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. Ee, videoyu bir durdur. İrfan'ın kuşlara bir geçelim.
He, oğlum.
Evet abi. Şimdi kupaya uçurduk.
Şu kupayı açan şu kardeşim.
Kupaya uçan kuşumuz bu. Misket gibi lan.
He.
Dişi bu.
Muhtemelen dişi kardeşim.
Dişi. Abi bu kuş en son kupaya uçtu. Çizelgesi de var.
Var şey kağıtları falan hepsi var. Atarız alacak adama.
yirmi, yirmi, yirmi kaç?
yirmi sekiz tane.
yirmi sekiz tane metrelerini şunu bunu akşam gösteririz abi.
Net ya.
Şu. Hazır. Kaç gündür uçmuyor?
Yo uçuruyorum ya sonra.
Uçuruyor mu?
Hadi uçuruyorum tabii canım. Sıkıntı yok.
Evet.
Uçuruyorum hazır.
Hazır abi. Mal bu. Çift bıyıklı bir dumanlı.
Volkan bu da kardeşi, yuva kardeşi. Volkan ee,
Döndür bize, döndür. Döndür bize dayı. Aman abi kuşlar kalkmasın da. Ha.
Volkan bu da yuva kardeşi. <clears throat> Muhtemelen bu da dişi kardeşim.
Yuva kardeş. Bu da dişi.
Volkan bu bazısının dört metrelere giriyor. Ben normalde bunu kaldıracaktım. Mesela bir beş altı tane dört metreye giriyor. beş altı yani yedi sekiz tane değil beş altı metrelerden tutuyor.
Bir üstten tutuyor bir alttan. Kuşun aslında bir sekiz on günü var.
Ee, var Volkan, ben bunu dedim hani ikisini de getireyim. Ama Volkan sana şöyle söyleyeyim. Hani laf herkes şöyle böyle diyor. yetmiş seksen metreleri varmış.
Kaç tane yapıyor?
İzlemek şahidiyle on bir tane on iki tane dönüyor. Şimdilik daha önü açık bir yavru.
Önü açık bir yavru. Bu daha indirir abi.
He, önü açık bir yavru. Volkan üç saatte havada kalıyor, onu da söyleyeyim.
Bunun üç saatte havada kalıyor.
Gözden uzak, görme şansı yok fişekten sonra falan.
Abi bana bir döndür. Şimdi kuşu bırak. Ne kadar güzel değil mi abi? Ağzımızdan neler çıkıyor ve biz bunun arkasında duruyoruz.
He.
Bunu kaldıracağınız dediğimizi yapmazsa malı bize göndereceğiniz.
Volkan şöyle söyleyeyim, hani bu taraftan falan alacak olur. Adam buraya yolu düşmüştür. Atarım yani.
Gelip izle, izleyebilir.
He. He izleyebilir.
Ha.
Faal hazırlar. Faal hazır.
Gelip izleyebilirsiniz abi.
Öyle antrenman antrenman yok. Faal hazır. Tekrar hazırdan devam ediyoruz abi. Kanat kuyruk değiştirmiş bir hayvan.
Ha bu dediğin aynalı mı?
Evet, aynen. Kanat kuyruk değiş, kanat kuyruk değiştirmiş bir hayvan ama yavru yumurta hiçbir şey görmedi.
Abi kanat kanatlarını
He, kanadı gezek yani eke söküldü, anladın mı? Değişti değiştirdi kanat kuyruk.
değiştirdi mi kuş?
Ya yanık büyüyen yavru, anladın mı? Kanadı kuyruğu çevirdik, değiştirdi.
Ha.
Şey değil yani yavru yumurta görmedi. Kızgın yani yumurtlat desen yumurtlatır ya dişi.
Kuyrukları kuyrukları muyrukları yeni geliyor. Dişi şimdi buna abi çok iyi diyordum buna.
He he dişi. Volkan valla şimdi hani ismi dün seyrettik. Acayip uzun kaçıyor. Çok uzun kaçıyor. on dört on beş tane yapıyor. Volkan sesli soluk şamatalı, tabanlı, altı falan zırh gibi. Kuşların hepsinin altında zırh gibi.
Volkan yetmiş seksen metre fişekleri var. Gözden sonra da falan kayboluyor yani. Görme şansı sıfır.
Şimdi biz böyle konuşuyoruz da ne la bunların ağzı ne diyor diyen abi kardeş varsa sabah sabah salmalı, salmalı, salmalı.
Hem de eke söktürdük bu hayvanı. Bunu da atarım. He, he, evet evet bunlar üçü de sabah salmalı.
Evet.
Üçünü de izleyebilirler.
Aynen.
Buyursun gelsinler. Bu taraftan alacak arkadaşlar.
Uçuruyoruz abi. Uçuruyoruz biz abi.
Aynen.
Bizim işimiz mesleğimiz mi? Biz uçuruyoruz abi. Ben uçuruyorum, çıkar diyorum, alın uçurun diyorum. Mesela bazen almıyorsunuz. Ben uçuruyorum, videolarını çekiyorum. Dikkat ederseniz her masaya attığım kuşun size videosunu çekiyorum abi. Ne kadar enteresan bir şey değil mi?
Volkan bunlar da bizim beyazlar. Şimdi herkes diyor ya şunlar bunlar şöyle böyle diye.
Boş ver, boş ver. Oralara girme.
He, şeye gerek yok.
Heh.
Hiç oralara girmeye de şeye gerek yok. Bilenler zaten biliyor. Eke bunlardan. Ömür boyu beslenecek kuşlar baba. Tezgahı koy şöyle.
Evet abi. Dişi, dişi uçtu mu?
Dişi uçtu oynadı baba. Dişi uçurabilir. Erkek uçmadı. Erkek de uçtu, yarım erkek.
Bunun bebeliğini biliyorum ben.
Evet.
O değil mi bu?
Yok yok o değil. O büyük.
O değil mi?
Vitrin, vitrindeki vitrindeki bu açım erkek vardı ya vitrindeki.
Büyüğü mü bu? He. Abi bunlar da bunlar da mesafeli beyazlar.
Büyük erkek.
Ben size öyle söyleyeyim.
Büyük erkek çok mesafeli hem de alan çok çok memnun kalacak hayvanlar.
Bu kuşları da ayağını acıttı.
Ayağını yere vurdu şimdi de.
Nereye taktın?
He şimdi vurdu yere. Şuraya yere vurdu ya.
Hmm, neyse bir şey olmaz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kuşlardan nadiren takka perçem çıkar. Değil mi?
Aynen nadiren çıkar. Perçemli yoğunluk çıkar.
Perçemli çıkar.
Evet.
Nadiren.
Takka perçem çok binde bir çıkıyor. Bunu da ben kendime ayırdım. Volkan iyi dönüyor bu hayvanlarda. Altlar yani beyaz beyazı seven arkadaşlar çok çok memnun kalırlar, onu söyleyeyim.
Evet, doğru söylüyor abi. Yani doğru söylüyor derken yanlış anlamayın beni. A artı plus bu beyazlarda.
Takla.
Ben zaten şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Takla.
Bu dumanlılar. Anam onlar ne lan? Yavrular orada. Eke kümesinden ekeler orada geziyor. Kapı açık kalmış. Ne diyeyim ben size? Zaten bu boz dumanlılar, dumanlılar da bu hepsi beyazlardan geldi.
Hepsi beyazlardan gelme. Bak zaten şöyle söyleyeyim. Bak hepsinde vardır yani.
<laughs> Yani bu zaten bu uçan hani kırk elli altmış metre dönüyor dediğimiz kuşlar da bu beyazlardan gelme.
Hepsi.
Abi şöyle yapıyoruz. Akşam saat dokuz otuzda bir canlı yapıyoruz. Sohbet amaçlı aslında biz. Dediğimiz gibi ağzımızdan çıkanı kulağımız duyuyor. Kapıya gelip bu malları salarsınız. Bu dediklerimizin hani üç metre, beş metre, on beş tane değil on iki tane olur, on iki tane değil on sekiz tane olur.
Tabii.
Yani atıyorum biz de fazlası da olabilir.
Fazlası da olabilir yani.
Bunları kapıda salmak kaydıyla size bu şekilde de verebiliriz abi.
Aynen öyle. Net bir şekilde izleyebilir. Antrenman antrenman yok.
Aynen.
Hemen yarın sabah atarız.
Aynen. Evet abi şöyle yapalım. E, cümleten Allah'a emanet. Akşam dokuz otuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.